Merhaba arkadaşlar, 6 Nisan Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı ile birlikteyiz. İstanbul'da 8 koşulu program var. Birinci koşu 14.30'da başlayacak. Altılı Ganyan'da 3. koşuyla 15.30'da başlayacak. Birinci koşu, birinci dörtlü Ganyan'ın da ilk ayağı. İlk iki koşuda sürpriz bir atım yok. Burada favoriler arasında geçmesini bekliyorum yarışın birinci koşu için. 2000 metrede 4 yaşlı Arap atları meydandan çıkmak için koşacak burada. 8 numaralı Darlanma çok şanslı. 3. ve ikincilik yaptığı iki koşusunda. Bugün meydandan çıkmaya çok yakın bir safkan. Rakip olarak da 4 numaralı Göktuğra olacaktır muhtemelen. 8 ve 4 arasında geçmesini bekliyorum. İkinci koşuya geldiğimizde handikap 16 koşu, 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede koşacak. Burada Halis Karataş idaresindeki 5 numaralı Enadır Biriz yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve altılı Ganyan'a geçiyorum. Altılı Ganyan 3. koşuyla 15.30'da start alacak. 4 yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede meydandan çıkmak için koşacaklar ve Sayın Hakan Cantınaz'ın ekürü safkanları var. 2 numaralı Ateşin Kanatları ve 11 numaralı Sonsuz Hız ekürü. Altılı Ganyan ilk ayağında iki isim ben önereceğim ki bugünkü şablonumda tek yok. İkişer, üçer at çıkardım. Birinci ayakta İlk ismim 8 numaralı Turhan Şah olacak. Gökhan Gökçe idaresinde son iki yarışı çok tatminkar. Bugün yarışı kazanmaya da çok yakın. Ama bu yıl bir yarış gören 8 numaralı Zeyno, üstünde de Erhan Aktuğ var. 8'i zorlayacaktır. Burası 8 ve 9 arasında geçmesini bekliyorum altılı ganyan ilk ayağı için. Ve ikinci ayağı dördüncü koşuya geçtiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede koşacak. Handikap 15 koşu. 12 safkan yarışa kayıtlı. Yine iki isim önereceğim. İlki 1 numaralı Hür Uçan. 63 kiloda olsa rakiplerini geçmesini bekliyorum ki bir önceki koşusunda ikinci kaldığı koşuda 62,5 kiloyla koştu. Gerçi ekürüye baktığımızda Sayın Adnan Gelen ekürüsü son zamanlarda performans düşüklüğü var. Atlarının kazanma oranı düştü.
Genelde %20, %25'lerdeydi son yıllarda ama bu yıl epeyce düştü. Hatta kazananı yok diye hatırlıyorum bu sene. Bugün bu şanssızlığı 1 numaralı Hür Uçan ile kırabilir. Yarışı kazanabilir. Yanına bir safkan önereceğim. O da 8 numaralı Hanamichi olacak. Bir turbo temsilcisi ve son iki yarışı gayet iyi. Buradaki binicilerinde yamak 1 olduğunu söyleyelim. Dördüncü koşu için 1 ve 8 diyorum arkadaşlar. İstanbul'da 5. koşu Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu. Kupalı bir koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2100 metrede kupa için koşacaklar. Handikap 22 ve 8 safkan yarışa kayıtlı. Ben dördünü ayırmadan yazmanızı öneririm. İlki İzzet Aksoy ekürüsünün 4 numaralı New World. Formu çok iyi. Son 6 yarışının 3'ünü kazandı. İkisinde de ikincilik yaptı. Vedat Abiş'le yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum. Sonra 8 numaralı Village Song son iki yarışında starttan tereddütlü çıktı. Genelde Kurtel safkanlarında pek alışık olmadığımız bir durum. Startta takılmaz genelde Kurtel'in safkanları. Bugün startta kalmayacağını ve yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Ki burada 3 isim tercihli start aldı. 5 numara, 7 ve 8 numara tercihli start istediler. Ben Nevzat Avcı İdaresi'ndeki 8 numaralı Villager Song'un çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Sonra 1 numaralı Siempre Ganador hep iyi koşuyor. Bu yıl yine birincilikle başlayıp son iki yarışında 3. ve 4. kaldı. 61 kiloda olsa formu yerinde. Ve son olarak yine bir Kurtel safkanı 4 numaralı Quick son yarışını Yamak 1 ile koştu. Çok da tatminkardı. Son metrelerdeki atağı çok hoşuma gitti. Bugün Müslüm Çelik'le yarışı kazanabilir. Ayırmadan yazmanızı öneririm. Sıralamam 4, 8, 1 ve 6 olacak 5. koşuda. 6. koşuda kupalı bir koşu İstanbul Emniyet Müdürlüğü adına düzenlenmiş. Kısa vade 7, 3 yaşlı İngiliz atları 1500 metrede kupa için koşacak bu sefer. 6 safkan yarışa kayıtlı. Ben 3 safkanın yazılmasından yanayım. Ki 3 numaralı Rage of the Wind 3 kere koşup 2 birincilik 1 de ikincilik yaptı. Kurtel safkanı yine.
Ama bugün işinin epeyce zor olacağını düşünüyorum. Benim öncelikli safkanım Vedat Abiş idaresindeki 6 numaralı Harmony Garanger tercihli start aldı. Numarasından 6 starttan çıkacak. Çok şanslı olarak görüyorum 6 numarayı. Rakip olarak Halis Karataş idaresindeki 3 numaralı Rage of the Wind ve Özcan Yıldırım idaresindeki 2 numaralı Polpo'yu da yazmanızı öneririm. Epeyce denk olarak görüyorum burayı. Hepsi gelebilir. Benim için 6, 3 ve 2 öncelikli arkadaşlar. İstanbul'da 7. koşu şartlı 4 koşu 4'te yukarı yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede koşacak. Burada da 7 safkan yarışa kayıtlı. Bugün nispeten az at var. Bu arada bu sentetiğin rengini de hiç alışamadım. Hatta gözümü alıyor, beni rahatsız ediyor. Bilmiyorum sizi de rahatsız ediyorum ama çok dikkat dağıtıcı bence bir renk. Hiç hoş değil. Değişmeleri lazım bence TJK'nın veya iyi bir renk seçmedi sentetik için. Onu da söylemiş oldum. 7. koşuda da iki safkan arasında geçmesini bekliyorum. 2 mavi forma, 4 numaralı Akkula ile 3 numaralı Afacan. Yarışın ikisinin arasındaki mücadele yarışın birinciliğini tayin edecek gibime geliyor. 4 ve 3 olarak burayı geçebiliriz. İstanbul'da altılı Ganyan'ın son ayağı 18'de start alacak. 4 yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede koşacaklar. Handikap 14 koşu. 14'te at yarışa kayıtlı. Ben 4 isim çıkardım burada. İlki İşman Çizik İdaresi'ndeki 7 numaralı Miran Alp. Sentetik bir pistte bir kere koştu. O da son koşusunda. Startta oyalanmasına rağmen ben yarışını beğendim. Cazip de bir isim olacak muhtemelen. Benim favorim 7 numaralı Miran Alp. Kuponlarınızı muhakkak yazın derim. Sonra 9 starttan çıkacak olan 9 numaralı Örksan. Bana göre şu ana kadar hak ettiği handikapı almadı. İyi bir safkan. Takibimde beğendiğim bir safkan. Onun da şansı var. Sonra Kerem Şah sürekli startta kalıyor ama sonlarda kısa da olsa yaptığı sprintle çok etkili olabilen bir safkan. Kerem Şah'ı da yazalım. Ve son olarak da Müslüm Çelik İdaresi'ndeki 14 numaralı Büyük Sarraf yine burada bir sürpriz yapabilir.
Bu da dördüncü önereceğim at olacak. Buradaki sıralamam 7, 9, 1 ve 14'tür arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Şansınız açık olsun. Hoşça kalın.